Arkadaşlar, size söylemek istediğim bir şey var. Eski YBJ'yi özledim. Du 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 du. Son.
Evet, başlıkta ve kapakta gördüğünüz Brawl Stars son videom. Harbiden de doğru söylüyorum arkadaşlar. Tahmin ettiğiniz şey, Brawl Stars'ı bırakıyorum ama bu videoda öyle bir şey
Arkadaşlar, ben size videosunu atmıştım. Hatta şurada gönderiliyor bakın. Abi nasıl olur?
oldu ki Brawl Stars'ı bırakmıyorum. Yani biraz karışık. İzleyince anlayacaksınız. Şu an ben kafanızı biraz karıştıracaksın ya. İzle. Biliyorsunuz ki 3 milyon 3 milyona fakat kim
Abi bence YBJ var.
Tamam, son video.
Abi bence YBJ var ya. Brawl Stars şimdi bıraktı ya. Ben eskiden videolarımda abi diyeceğim demeyeceğim abi ya. Daha demin video attığım YBJ'nin Brawl Stars'ı bırakmaz diye.
Video ama son video olmasına rağmen sonuçta ileride belki geri döneriz. Çıkıyor. Incredible. Abi çok inan yeni yıldan sonra olsun. Kanalda abone son skin videosu son atılır son güzel zamanlarımız oldu.
İnşallah yanarsın.
Beni bir sal.
Sen nasıl yaparsın YBJ?
Beni sal, önümü göremem birader.
Sen nasıl yaparsın?
Lan oğlum, ne istiyorsun? Ne istiyorsun?
Biz seni alemiz gibi görüyorduk. Şaka şaka. Hiç de öyle görmüyordum arkadaşlar. YBJ artık beni çiğneyip geçti. Abi ben onu Brawl Stars'a yeniden gelmesi için elimden gelecek hiçbir şey yok. Kara kara. Şimdi çağıralım şu şapşalı. <laughs> Rapper yazacağım arkadaşlar. Ben ona rapper diyeceğim. Rapper Ayşe.
Bu da çok üzülmektedir arkadaşlar. <laughs> Tamam, şimdi çıkabiliriz. Arkadaşlar ne yazıyorsa size göstermeyeceğim. Ne olur beni anlayın. Ha neyse, gösterebilir misin? Kötü bir şey değil. Bye bye. Görüşürüz. Arkadaşlar YBJ videoyu aman Brawl Stars'ı bırakmasın diyenler lütfen yazsınlar. Aman yazsınlar diyorum arkadaşlar. Lütfen abone olsunlar abi. Abone olsun, sayımızı gösterelim. Like atın, sayımızı gösterelim.